Rahat koltuğunuzda otururken seyahate çıkmayı hiç düşündünüz mü? Peki şimdi denemeye ne dersiniz? Bugüne kadarki en heyecan verici dünya turuna ekranınızda çıkmaya hazır mısınız? Bilim insanları bin dokuz yüz yetmiş dörtte Etiyopya'da Lucy'yi buldu. Lucy insanların en eski atalarından birinin fosilleşmiş iskeletiydi. İnsanlığın o güne kadar düşünüldüğünden çok daha eskiye dayandığının ilk kanıtıydı. Çin'deki yemek çubukları beş bin yıl önce yemek yemek için değil, yemek pişirmek için kullanılıyordu. Hindistan dünyadaki en geniş posta ağına sahiptir. Bu ülkede yüz elli beş binden fazla postane var ve hatta onlardan biri suda yüzüyor. Amerika Birleşik Devletleri en çok sayıda milyonere sahip olan ülkedir. on sekiz milyon altı yüz bin milyoneri var ki bu da dünyadaki toplam sayının yüzde kırkıdır. Endonezya dünyanın en büyük kertenkelesini barındırıyor. Komodo ejderi. Bu hayvanlar küçük Sunda adalarının beşinde yaşıyor ve insandan daha büyük hayvanları parçalara ayırabiliyor. Futbol toplarının yüzde kırkı Pakistan'ın Sialkot şehrinde üretiliyor. Brezilya'da şişe burunlu yunuslar balıkçıların balık tutmalarına yardım ediyor. İnsanlar bulanık sularda hiçbir şey göremiyor. Yunuslar balıkları fark edince dalarak ya da kuyruklarını çırparak bir sinyal veriyor. Nijerya'nın Nollywood olarak bilinen kendi film endüstrisi var. Film üretimi açısından dünyanın ikinci büyük endüstrisi burası. Bangladeş'te yarı tropikal bir muson iklimi olmasına rağmen dört yerine altı mevsim yaşanıyor. Bu mevsimler yaz, yağmur mevsimi, sonbahar, serin mevsim, kış ve bahar. Rusya'daki Kızıl Meydan adını Krasnayı kelimesinden aldı. Bu kelime bir zamanlar eski Rusça'da güzel anlamına geliyordu. Ardından anlamı kızıl olarak değişti. Meksika'nın başkenti yavaş yavaş toprağa gömülüyor. Bunun nedeni şehrin bir zamanlar volkanik bir kraterde bulunan bir gölün ortasında inşa edilmiş olmasıdır. Japonya dünyada en çok sayıda otomatik satış makinesine sahip olan ülkedir. beş milyondan fazla otomatı vardır. Bu makinelerde sıcak kahveden şemsiyeye ve tuvalet kağıdına kadar aklınıza ne gelirse satılabiliyor. Filipinlerin ulusal sembolü Filipin kartalıdır. Bu kuş kanat yüzeyi ve uzunluğu açısından dünyada türünün en büyüğüdür. Mısır'daki büyük Gize piramidi dünyanın yedi harikasının en eski olanıdır. Hala ayakta olan da sadece odur.
Dünyanın en büyük doğal mağarası Hang Son Doong, Vietnam'dadır. Oranın yerlisi bir çiftçi mağaranın girişini yağmurdan kaçmaya çalışırken tesadüfen bulmuş. Almanya dergi çıkaran ilk ülkedir. Bu olay bin altı yüz altmış üçte gerçekleşti. Dergi edebi ve felsefi bir yayındı. Türkiye'de bir sürü lezzetli tatlı var. Onların içinde büyük olasılıkla en sıra dışı olanı süt, şeker, tarçın, parçalanmış tavuk eti ve birkaç değişik malzemeyle yapılanıdır. Dünyanın en eski kedi türlerinden biri İran kedisidir. Tayland'ın ulusal sembolü fildir. Günümüzde sadece birkaç bini hala yabani, diğerleri evcilleştirildi. İngiltere, midilliler, eşekler ve hayvanat bahçesindeki zebralar dahil atlarla akraba tüm hayvanlardan pasaport istiyor. Bu pasaport hayvanın boyunu ve özelliklerini tanımlayan küçük bir kitapçık ya da bir kart şeklinde. Fransa, gıdaları konserveleyerek muhafaza etmeye başlayan ilk ülkedir. İlk kez bin sekiz yüz dokuzda bir araştırmacının bazı besinleri cam bir kaba koyup mikroorganizmalardan kurtulmak için ısıtmasıyla yapıldı. Ziyaretçiler her yıl Roma'daki Trevi Çeşmesi'ne bir milyon dolardan fazla para atıyor. Yani günde yaklaşık üç bin dolar atılıyor. Dünyanın en büyük elması bin dokuz yüz beşte Güney Afrika'da bulundu. Bu Cullinan denilen üç bin yüz altı karatlık bir taştı. Bir basketbol topu kadar ağırdı. Myanmar halkı ağaç kabuğundan sarı bir macun yapıyor. Sonra da güneşten korunmak için ciltlerine sürüyorlar. Kenya'da Lamu adında bir ada var. Orada arabalar halka yasak. Ada sakinlerinin sadece yürüyerek, bisikletle veya eşekle yolculuk etmelerine izin var. Güney Kore'de bebekler doğduğu zaman bir yaşında kabul ediliyor. Kolombiya adını ünlü İtalyan kaşif Kristof Kolomb'dan aldı. Bu ülke dünyanın en büyük zümrüt üreticisidir. İspanya dünyanın en eski restoranına ev sahipliği yapıyor. Bu restoran bin yedi yüz yirmi beşte Madrid'de bir Fransız aşçı tarafından açıldı. Dört katlı binanın ilk odun fırını hala duruyor. Arjantin bir suçlunun kimliğini parmak iziyle saptayan ilk ülkedir. Uganda'da bin yetmişten fazla kuş türü vardır. Bu dünyanın kuş popülasyonunun yüzde onundan fazla. Cezayir'in milli hayvanı, bütün tilkilerin en küçüğü olan çöl tilkisidir. Milli futbol takımı da adını bu hayvandan alır. Sudan'da Mısır'dakinden çok piramit var. Mısır'da en fazla yüz otuz sekiz piramit varken, bu yapıların iki yüz ila iki yüz ellisi Sudan'dadır.
Polonyalılar şimdiye kadar toplam on dokuz Nobel ödülü aldı. Bunların arasında dört barış, dört fizik ve beş edebiyat ödülü var. Kanada'da bazı tuhaf sıcaklık dalgalanmaları görülmüştü. bin dokuz yüz altmış ikide Alberta'da sıcaklık eksi yirmi iki dereceden yirmi iki dereceye sadece bir saatte yükselmişti. Tesadüf bu ya, aynı yıl ülkede ilk Hawaii pizzası da yapılmıştı. Fas dünyadaki en eski üniversiteye ev sahipliği yapar. Bu üniversite sekiz yüz elli dokuz yılında kurulmuştu. Suudi Arabistan'da binlerce devenin katıldığı deve güzellik yarışmaları yapılır. Verilen ödül üç yüz yetmiş bin dolardan fazladır. Dünyadaki açık ocak madenlerinin en büyüklerinden biri Özbekistan'dadır. Adı Muruntau'dur. Peru'nun güneyindeki Paracas'tan bir ada grubuna tekne gezisi yaparsanız, kıyı şeridinde penguenlerin badi badi yürüdüğünü görürsünüz. Fakat doğal çevrenin korunması gerekçesiyle adaya ayak basamazsınız. Bilinen alanı açısından en büyük mağara odası Malezya'dadır. Borneo adasında yer alır ve bir futbol sahasının otuz katı boyutundadır. Angola, büyük ihtimalle Brezilya'nın sevilen dansı sambayı etkileyen ülkedir. Angola'daki benzer bir dansa da semba denir. Gana'nın kuzey ve güney bölgelerinde farklı mevsimler yaşanır. Güneyde yağmur mevsimi Nisan'dan Haziran'a ve Eylül'den Ekim'e kadar sürer. Kuzeyde yağmur mevsimi Mart'tan Kasım'ın ortasına kadar yaşanır. Mozambik, dünyada İngilizce adında beş sesli harfin hepsini barındıran bir kelimeden oluşan tek ülkedir. Venezuela, Angel şelalelerinin yani dünyanın en yüksek kesintisiz şelalesinin olduğu ülkedir. Yazın o bölge öyle sıcak olur ki su yere değmeden buharlaşır. Madagaskar'daki bitki ve hayvan türlerinin yüzde doksanı dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmaz. Kamerun, çeşitli manzaraları ve iklim kuşaklarıyla minyatür Afrika olarak bilinir. iki yüzden fazla dile de ev sahipliği yapar. Fildişi sahili dünyanın en büyük kakao çekirdeği üreticisidir. Dünya çikolata pazarının kakao ihtiyacının yüzde otuzunu o karşılar. Nijer'de dünyanın en büyük hayvan mağara resmi var. yedi bin ila dokuz bin yıl önce yaratılan bu mağara resmi iki zürafayı tasvir eder.
Nepal, dünyada dikdörtgen bir bayrağı olmayan tek ülkedir. Tasarımı yüzlerce yıl öncesine dayanır. Sigiriya Kaya Kalesi Sri Lanka'dadır. bin beş yüz yıldan daha uzun süre önce inşa edilen bu kale, ülkenin en çok turist çeken yerlerinden biridir. Şili'de dünyanın en eski mumyaları var. Bazıları beş bin ila yedi bin yıl öncesine dayanıyor. Malawi'de dünyadaki en çok balık türüne sahip bir göl var. Binden fazla birbiriyle yakından ilişkili fakat tamamen farklı türdeki ciklet balıklarına ev sahipliği yapar. Elmaya yapılan D N A analizleri bu meyvenin kökeninin Kazakistan dağları olduğunu işaret ediyor. Hollanda, alçaktaki ülke olarak tanınır. Çünkü ülkenin büyük bir bölümü deniz seviyesinin altındadır. Kamboçya, bir binayı tasvir eden bir bayrağı olan dünyadaki tek ülkedir. Senegal'de tamamıyla atılmış istiridye kabuklarından yapılmış bir köyün bulunduğu bir ada var. Bu köyde yollar ve binalar bile istiridye kabuğundan. İsveç'te iki yüz yirmi bir binden fazla ada var. Fakat onların sadece bin kadarında yaşanıyor. Macar alfabesi kırk dört harften oluşur ve Latin alfabesini temel alır. Einstein en ünlü kitle enerji denklemini İsviçre'de yaşayıp çalışırken geliştirdi. Bulgaristan'daki Gül Vadisi dünyadaki gül yağının yarısını üretir. Singapurlular dünyanın en hızlı yürüyüşçülerindendir. on saniyede on altı metre yürürler. Hayat orada hızlı akıyor. İrlanda'nın takma adının Zümrüt Adası olmasının nedeni uçsuz bucaksız yeşil alanlarıdır. Ancak ülkede kayalık araziler de var. Ülke on beş bin yıl kadar önce tamamen kalın buzlarla kaplıydı. Buzullar yer değiştirirken toprağın bir kısmını yok ederek geride kireç taşından bir zemin bıraktı. Ermenistan'da çocuklar okul müfredatının bir bölümü olarak satranç dersi alıyorlar. Yunanistan dünyanın en büyük zeytin ağacına ev sahipliği yapar. Üstelik bu ağaç hala zeytin veriyor. Girit'te yetişen bu ağaç iki bin ila dört bin yaşında. Maldivler dünyadaki en düz ülke rekorunun sahibi. En yüksek kısmı deniz seviyesinden iki metre dört santim yukarıdadır. Belçikalı bir sanatçı eseri ayda olan tek insandır. Bu küçük heykelin adı The Fallen Astronaut'tur. Heykel oraya bin dokuz yüz yetmiş birde Apollo on beş uzay aracının kumandanı tarafından bırakıldı. Çek Cumhuriyeti'nde yüzlerce kale var. Sayısı yüz elli ila bin arasında değişiyor.
Ürdün'deki tarihi ve arkeolojik bir kasaba olan Petra'ya oyularak inşa edildiği taşın renginden dolayı genellikle Gül şehri denir. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.